Annemin yaptığı lifler elime ulaştı. Açayım. Sizler de yepyeni ürünlerimi görün. İlk seçen, ilk beğenen siz olun. Birbirinden güzel yeni lif modellerim, lif setlerim. Şöyle hızlıca açmak için poşetini keseyim. Hem takımlar var hem tekler var. İstediğini seç, beğen, al. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Bakın aynı takımdan, mordan beş tane takımım var. Sipariş vermek isteyenler sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabiliriz. İşte size pudra setlerim. Bakın şöyle üçlü setler. Muhteşem bir işçilik. Kocaman kocaman lifler. Gördüğünüz gibi şöyle su yeşili. Bunlar takımlar. Hepsi üçlü takım gördüğünüz gibi her rengini, çeşidini hazırlıyoruz. Şöyle pudraların devamı, her renkten beşer beşer, beşer beşer tane ve kahverengi, sütlü kahverengi. Bu renkleri niye seçiyoruz? Aynı renkte devam ürünlerimiz var, seccadelerimiz var, başörtülerimiz var. Şöyle sizlere göstereyim. Elimizdeki ürünleri her zaman birbiriyle tam takım yapıyoruz. O yüzden bu renkleri tercih ediyoruz. Siz takım değil de tek lifleri tercih ederseniz işte size teklerden de örnekler. Birkaç tane de pembe yapmış sağ olsun. Bir tane böyle çok güzel bir sarımız var. Annemin ellerine sağlık. Yine bir takımları normalde ayrı koyar, buraya koymuş. İşte teklerimiz bakın bordo, sarı böyle yine seccade renklerine uygun olacak şekilde her renkten ürün hazırlamış ve beklediğiniz damat setlerim. Sağ olsun, eline sağlık. İşte damat setlerimiz de hazır. Yepyeni bohçaları sizlerle hazırlayabiliriz. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Siz de sipariş verebilirsiniz. Şöyle plaketimi de sizlere göstereyim. Bu ürünlerden istediğinizi sipariş edin. İstediğinizi sipariş edin. Şu kahverengiler uzun zamandır bekleniyordu. Kahverengi setlerimle bugün çok güzel takımlar yapayım. Sizlerin, sizlere de paylaşayım. Onları gerçekten çok güzel olmuş. Anneciğimin ellerine sağlık. Sizler de zaten çok beğeniyorsunuz. Bu ay gördüğünüz gibi lif üzerine çalışıyoruz. Liflerim azalmıştı. Bol bol lif yapıyoruz. En güzellerinden daha başka onlarca modelim var. Onlarca lif çeşidim, rengim var. Siz bana WhatsApp'tan yazarsanız ben size ürün çeşitlerini, renklerini, modellerini fotoğraf atarım. Siz istediğinizi seçersiniz. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Ben Melek. Dünyanın her yerine kargom var.